Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 52. Bölüm 2. Fragmanı yayınlandı arkadaşlar. İşte o görüntüleri size sizlere aktarıyorum. 52. Bölüm fragmanı geldi arkadaşlar. Fragman 2 yayınlandı. Ferit Yalı'dan gidiyor arkadaşlar. Halis Yalı'dan kovuyor. Peki sizler neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız, muhteşem görüntülerimiz olacak. Fragman fotoları yayınlanacak arkadaşlar. O yüzden doğru kanaldasınız. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını'nı hayranlarını hepsini kanalımda bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın.